<laughs> Aşağı geliyorum Chelsea.
Ay, kaçmam lazım. <laughs>
Şimdi kayacağım. Hop. <laughs> Tada! <laughs>
Dondurmacı. Ha, dondurma arabası.
Ha? Aa, hadi dondurma alalım mı?
Olur.
Dondurmacı, bakar mısınız?
Hı? Kim sesleniyor?
Buradayız.
Aa, tabii ki. Hemen veriyorum size dondurma. Dondurmanız neyle olsun? Ben İtalyan karamel istiyorum.
Ben de çilekli istiyorum. Külahta olsun lütfen.
Hemen hazırlıyorum. Çilekli dondurmam burada. Al bakalım küçük hanım.
Oo, ama bu dondurma benim için çok büyük. Baksana, neredeyse aynı boydayım.
Hmm, haklısın. Size daha küçük bir dondurma yapmalıyım. Onu da bununla yapacağım. Kızlar, külahta yapamayacağım ama dondurmalarınız çubukta olsa olur mu?
Olur.
Olur olur. O zaman bununla önce çubuk yapalım. Çubuklar hazır. Hmm, bu kaşık büyük. Daha küçük bir kaşık kullanmalıyım. Mesela evet bu. İşte çilekli dondurma hazır. Al bakalım, bu senin de.
Aa, çok teşekkür ederim. Hmm, çok güzelmiş.
Afiyet olsun. Şimdi sıra İtalyan karamelde. Evet, senin dondurman da hazır. Al bakalım.
Hmm, teşekkür ederim. Hmm, hmm. Ay, çok beğendim ben de.
Beğenmenize çok sevindim. Dondurma satmaya devam etmem gerekiyor. Görüşürüz. <laughs>
Güle güle.
Dondurmacı.
<laughs> Hmm, üç çarpı beş.
Evet Chelsea, üç tane beş. Kaç yapar? Sen bunu biliyorsun.
Hmm, üç tane beş. beş, beş daha altı, yedi, sekiz. Hmm, hmm.
Chelsea, yatmak yerine biraz düzgün mü otursan? Böyle odaklanamıyorsun.
Ben yerde çalışacağım. Ee, on yaptı iki tane beş. Bir beş daha. on beş mi?
Evet, bravo. Doğru bildin. Şimdi diğer soruda. Hadi ona da bakalım. Onu da bilirsin sen.
on beş. Diğer soru sekiz çarpı dört. Of, ben istemiyorum.
Aa, ödev yapmak mı istemiyorsun?
Yapmayacağım.
Ama ödevin bu Chelsea, yapmamız gerekiyor.
İstemiyorum. Yapmayacağım.
Hmm. O zaman ara verelim.
Hı?
Ama yine de ödevimizi yanımıza alalım. Bence gittiğimiz yerde yapmak isteyeceksin.
Ödevimi aldım ama yapmak istemeyeceğim bence. Hı.
<laughs> Birazdan göreceğiz bakalım.
Hah, işte kitap kafeye geldik. Canım, sen bu parkta oynayabilirsin.
Tamam anne.
Aferin canım. Merhaba.
Oh, kusura bakmayın. Merhaba, hoş geldiniz.
Eh, hoş bulduk.
Ee, isterseniz ilk önce size okumanızı tavsiye edeceğim iki tane dergim var, onları göstereyim. Şöyle yeni son sayı moda dergim var ve bir de şöyle bilimsel bir dergi. Ee, bunun için çok iyi diyorlar.
E, ben moda dergisini alacağım. E, yanında da sade kahve içeceğim.
Tabii hemen geliyor.
Canım, bak burada oturuyorum.
Tamam anne. Bak şimdi nasıl kayacağım. Hop. <laughs>
Hanımefendinin kahvesini unutmayalım. Sıcak suyumuzu da koyalım. Tamam. İşte kahveniz hazır. Hı hı. İyi okumalar.
Chelsea, gel gel. İşte burası. Gel.
Aa, hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Ay, burayı duymuştum. <laughs> Çok güzelmiş.
Evet, evet. Burada gelen müşterilerin sessiz bir ortamda buradan hem istedikleri kitapları seçip rahat rahat okuyabiliyorlar, hem de yiyecek içecek servisim var.
Ay harika.
Aynı zamanda da bu tarafta da
Oyun parkı var. Aa, Tom merhaba. Merhaba Chelsea. Hadi gel beraber oynayalım.
Chelsea'cim, önce ödevimizi yapıyoruz. Sonra oyun oynayabiliriz tabii ki.
E, tamam.
Ödevinizde size kolay gelsin. Siz bir şey okumak ister misiniz?
Aa, tabii buradan seçebilirim.
Seçebilirsiniz.
Aa, evet, şunu alabilirim.
Güzel seçim. Ben de o kitabı çok sevmiştim. <laughs> Peki yanında yiyecek içecek bir şey ister misiniz?
Ee, ben çilekli milkshake alabilirim.
Tamam. Siz küçük hanım?
Ben de çikolatalı milkshake istiyorum.
Hemen geliyor. İlk önce milkshake için bardak seçelim. Bu sıcak kahve bardağı. Heh, işte milkshake bardağı. Buzdolabından sade dondurmamızı alalım. Dondurmayı koydum. Kakao sosunu da ilave edelim. Hı, tamam, makineyi çalıştıralım. Hazır. Buyurun hanımefendi, çikolatalı milkshake'iniz.
Teşekkür ederim. Diğer soru neydi? sekiz çarpı dört. sekiz, bir sekiz daha, dokuz, on, on, on altı, bir sekiz daha. Ah, otuz iki, otuz iki yapar.
Aa, Chelsea çok iyi gidiyorsun. Son bir soru.
Vay, çarpma işleminde bayağı iyisiniz anlaşılan. Şimdi de sizin çilekli milkshake'inizi hazırlıyorum.
Tamamdır.
Sizin için büyük milkshake bardağında yapacağım. Çilek püresi makineye yerleştirelim. Bu tarafa da sade dondurmayı koydum. Şimdi bardağımızı ileri ve bastıralım. İşte çilekli milkshake de hazır.
on tane yedi de yetmiş yapar. Ben ödevimi bitirdim. Parkta oynayabilir miyim?
Bir kontrol edeyim. Hmm. Evet, hepsini doğru yapmışsın Chelsea. Tabii ki oynayabilirsin.
<laughs> Geliyorum Tom. Hadi gel gel beraber tahterevalliye binelim. Tamam. Hop. <laughs> Hadi hazır mısın? <laughs>
Dikkatli olun canım. Buranın kahvesine bayılıyorum.
Ay, ben de her şeyine bayıldım. Konsept çok iyi. <laughs> Hem bize de vakit kalıyor.
Evet evet, çocuk da parkta oynarken ben de anne saati yapabiliyorum. <laughs> Evet, işte böyle anlattığım gibi kendime uygun bir araba bakıyorum.
Anladım. Aradığınız tam da bu. Bunu almalısınız.
Bu mu?
Evet.
Arabayı hanımefendi kendim için istiyorum. Yani ben böyle pembe bir arabaya mı bineceğim?
Aa, siz bilmiyorsunuz galiba. Artık pembe arabalar moda oldu. Erkekler bile pembe araba alıyor.
Ee, yok, ben öyle bir şey istemiyorum.
Hmm, yani güzeldi aslında.
Kendim baksam daha iyi olacak. Hmm. Oo, wow, bu araba güzelmiş.
Beyefendi bu çok pahalı. Ayrıca böyle yedek parçalarını bulmak falan çok zor. Bulsanız da yine pahalı.
Ama çok güzel.
Yani bence bu daha tarz.
Hayır, ben bunu beğendim.
Hmm. Yani emin misiniz? Yakıtı da çok hemen gidiyor, pahalı.
Beğendiğim arabayı buldum. Ben bunu alıyorum. Yardım etmediğiniz için teşekkürler.
Aa, öyle gitti. Of, iki senedir şu arabayı bir satamadım, elimde kaldı. Kime satacağım ben?
Merhaba, iyi günler. Ben bir araç almak istiyordum.
Tabii hemen verelim. Hemen bakın, bu çok güzel bir araç. Araba pembe, tam sizlik.
Ee, şey, ben biraz daha doğa dostu ve ekonomik bir şey bakıyordum.
Bunun motoru küçücük, neredeyse hiç yakmıyor ve doğa dostu. Kesinlikle çok memnun kalacaksınız.
Ee, ben araba değil, başka bir araç bakacağım.
Hmm.
Hı? Ha, işte orada. E, motorlu scooter. Onu istiyorum.
Hmm. Tabii bakalım hemen ama bunda yağmurda, çamurda çok ıslanırsınız. Hiç yani koruma şeyi yok. Araba ne güzel kapalı. Daha iyi olmaz mı?
E, yalnız sizin bana gösterdiğiniz bu arabanın da üstü açık.
Ama bununla hız yapamazsınız. Yokuşları çok zor çıkarsınız. Bu çok hızlı. Bununla çok rahat edersiniz.
E, iyi ama ben hızlı bir şey istemiyorum ki. Sadece beni bir yerden bir yere götürebilecek bir araç istiyorum. Hem bu arabayı her yere park edemem. Ama onu her yere park edebilirim.
Doğru.
Hı? E, çok yardımcı olduğunuzu söyleyemem ama ben bunu alıyorum. Teşekkürler.
<laughs> İyi günlerde kullanın. Yine satamadım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, araba bakıyordum.
Tabii hemen bak, bu çok iyi bir arabamız. Mutlaka incelemenizi ve almanızı öneririm.
Hmm, aa, <gasps> aa, ben daha çok bunu beğendim. Ne kadar da gösterişli bir arabaymış.
Evet, gösterişli ama bence almayın onu. Çünkü pahalıdır. Çizilme ihtimali çok yüksek. Benzinini çok yakıyor. Park etmekte daha zorlanırsınız. Bir yedek parça bulmak istediğinizde getirtmesi çok zor ki o yedek parçalar da çok pahalı.
Şey, madem ki bu arabayı satmak istemiyorsunuz, neden burada?
Ee, yani tabii ki bu da tercih edilebilir. Ama ben bilerek olumsuz yanlarını söylüyorum ki ona göre göze alın ve bana sonradan böyle böyle sorun çıkardı diye gelmeyin diye hani baştan söylüyorum.
Aa.
Ama bu arabanın o saydığım hiçbir olumsuz özelliği yok. Çok iyidir. Hiç masrafı yoktur.
Aa. Hmm. Ha! Bu arabanın anahtarın ucunda kedi var. Ay çok tatlı. Ben bunu almak istiyorum galiba.
Ee, buna da takarız kediyi.
Ha?
Evet. Bak burada bir sürü paket var ve eminim bunun içinden kedi çıkacak. Yani kedi çıkarsa alır mısınız? Ona göre boşuna açmayın paketleri.
Hmm, bilemedim. Yani sonuçta çok tatlı bir anahtarlık. Tamam. Kedi çıkarsa sizin istediğiniz arabayı alacağım.
Anlaştık. Evet, paketimiz ilk bunu seçtim. Evet, açıyorum.
Acaba ne çıkacak?
Hazır mıyız?
Evet.
Çıkıyor. Ah, baykuş. Ay ne kadar güzel bir baykuş. Bakın, çok tatlı.
E, sonuçta kedi değil.
Tamam, kediyi de buluruz. Onun için de hemen açalım paketleri. Hmm, tamam, bunu aldım. Hı. Tavşan.
Mm-mm.
Yani biraz benziyor kediye sanki.
Hayır, o bir kedi değil, tavşan. Ben kedi istiyorum.
Peki tamam. Ve sıradaki geliyor. Uğur böceği.
Mm-mm.
Diğeri geliyor. Yarasa.
Hayır.
Diğeri geliyor. Hmm, fare.
Fare mi? Ben kedi istiyorum.
Diğeri geliyor. Köpek. Köpek hani kedi köpek. Olmaz mı?
Hayır, kedi istiyorum.
Tamam, son paketim kaldı. Lütfen kedi kedi olsun, kedi olsun. Lütfen diliyorum kedi. Açıyorum.
Evet.
Lütfen, lütfen, lütfen. Aa, bakamayacağım galiba. Aa, kedi, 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 kedi. Bu sefer gerçekten kedi. <laughs>
Hay aksi, kedi çıktı. Evet, bu durumda o zaman ben de arabayı alıyorum değil mi?
Evet.
Lütfen onu anahtarlarına takar mısınız?
Tabii ki.
Teşekkürler.
Keyifle takarım.
Evet, oturdum. Emniyet kemerimi de taktım. Alayım anahtarı lütfen.
Buyurun, hayırlı olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Oo, hiç de fena değil. E, kedili anahtarlığım da var. O halde size kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Ben teşekkür ederim. Sattım. Çok mutluyum, çok mutluyum. Sattım. <laughs> Bye bye.